Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Bakara suresi iki yüz elli yedi. Allahu veliyyullezine amenu. Allah iman edenlerin velisidir, yöneticisidir, yardımcısıdır. Onların işlerini düzene sokandır. Yuhricuhum minez-zulumati ilen-nur. Onları zulümattan, karanlıklardan, küfrün, şirkin, isyanın, zulmün karanlıklarından ilen nuri, aydınlığa, ışığa götürür. Karanlıklardan aydınlığa çıkarır onları. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا, kafir olanlara gelince, kafir olanlar, onlara yol gösterenler, rehberlik edenler, onların dostları, evliyauhum, onların evliyası, yardımcıları, onların işlerini düzene sokanlar, et-tağutu, tağuttur, şeytandır, şeytani güçlerdir. Allah'ın nizamıyla, intizamıyla problemi olan e, şeytani güçlerdir. Beşeri kanunlardır, beşeri sistemlerdir. Yuhricunehum, onlar onları çıkarıyorlar. Minen nur ila zulumat. O tağutlar, o kafirleri aydınlıktan karanlığa çıkarıyorlar. Peki onlar aydınlıkta oldular mı? Yani aslında e, kafir olmak isteyen, inkar etmek isteyen insanların durumu anlatılıyor.
Bir de her insan fıtrat üzere doğar. Fıtrat lahuti alemle, yani ilahi bir bağlantısı vardır. Ee, o bir nurdur, aynı zamanda bir hidayettir. O şeytani güçler, tağuti güçler kafir olanları aydınlıktan karanlığa çıkarıyorlar, götürüyorlar. Basiretlerini kör ediyorlar. Öyle değil mi? Yani hidayetin aydınlığından dalaletin karanlığına götürüyorlar onları, oraya sürüklüyorlar. Ulaike, işte bunlar, bu kafirler, tağutun arkasından sürüklenip giden kafirler, ashabun nari, onlar ateşin arkadaşlarıdır. Ateşle arkadaşlık yapacaklar. Yani cehennem ashabıdırlar. Hum fiha halidun ve onlar orada kalacaklar. İşleri orada kalmak. Elem tere ilellezî hacce İbrahim'e fi rabbihi. Elem tere, sen bakmadın mı? Bilmedin mi? İlellezî, o kimseye ki hacce İbrahim'e, İbrahim'le hüccetleşmiş. İbrahim Aleyhisselam'la tartışmaya girmiş. Fi Rabbihi, Rabbi hakkında, bu hu zamiri İbrahim'in kendisine de dönebilir. O kişinin kendisine de dönebilir. İbrahim'in Rabbi hakkında İbrahim'le cedelleşti veya kendi Rabbi hakkında İbrahim'le cedelleşti. İki mana da olabiliyor arkadaşlar. En atahullahul mulke, Allah Azze ve Celle kendisine bir iktidar, bir mülk, bir saltanat, bir siyasi güç verdi diye o gücü suistimal etti, o gücü yanlış yerde kullandı. O güce dayanarak kendisine ilah dedi, kendisine Rab dedi, şımardı, tağut oldu. Onun hayat hikayesini bilmedin mi? Görmedin mi bu manada?
Hani iz kâle lehu İbra iz kâle İbrahimu. Hani İbrahim demişti ki Rabbi ellezî yuhyi ve yumit. Benim Rabbim yaşatır ve öldürür. Hayat ve memat benim Rabbimin elindedir dedi. Kale, o insan, o Nemrut dedi ki ena uhyi ve umit.
Ben de öldürürüm.
Ben de yaşatır ve öldürürüm. Hayat ve memat bu topraklarda, bu dünyada, bu yeryüzünde benim elimdedir. Benim istediklerim nefes alır bu dünyada, yaşarlar. İstemediklerimin nefesini keser öldürürüm. Bugün Siyonist rejimin Gazze'de yapmış olduğu şey budur. Havadan, karadan, denizden bir vahşet yaşatıyorlar. Bizim istediklerimiz yaşar, istemediklerimiz yaşayamaz, istediklerimizi öldürürüz. Hayat ve memat bizim elimizdedir diyorlar aslında. Kim kazanacak?
Musalar.
İbrahim kazanacak, Musa kazanacak, Yusuf kazanacak, kuyuya atılanlar kazanacak. Hep böyle olmuştur. Hiç şüpheniz olmasın. Gazze, Nemrud'un ateşine, cehennemine dönüştürülmüş durumdadır Nemrutlar tarafından. Korkunç bir ateş, korkunç bir yangın, korkunç bir zehir tutuşturdular. Vahşet, katliam, soykırım yapıyorlar. Fakat bu ateşin içerisinden, bu Nemrud'un yakmış olduğu bu ateşin içerisinden İbrahim'in çocukları İbrahimiler buradan sapasağlam çıkacaklardır. İnşallah zafer alarak çıkacaklardır. Dünyaya mesaj vereceklerdir inşallah. Hiçbir zaman ümitlerimizi kaybetmeyeceğiz. Ümitlerimizi kaybedersek Gazze'ye ihanet etmiş oluruz. Oldu mu arkadaşlar? Oradaki mücahitlere ihanet etmiş oluruz. Bu katliamı yapıyorlar. Bu çerçevede dersimizde oradaki Müslüman kardeşlerimize de e, dua edelim. Onlara katkılarda bulunalım. Desteklerimizi sunalım. E, gündemde tutalım. Gündem oluşturalım. Oldu mu arkadaşlar? Kale İbrahim aleyhisselam, değil mi? Kale İbrahimu. İbrahim baktı ki bu adam çok ebleh bir insandır. Ahmak ve geri zekalı bir insandır.
Hayatı ve mematı böyle bir şeyden ibaret sanmış. İbrahim Aleyhisselam dedi ki fe innallaha ye'ti bi'ş-şemsi minel meşrik. Allah Azze ve Celle güneşi doğudan getiriyor. Doğudan doğuruyor, batıda batırıyor. Her gün benim Rabbim bunu yapıyor. Eğer sen de Rabsan, sen benim Rabbimin tersine gücünü, otoriteni devreye sok, kuvvetini, kudretini devreye sok. Sen de bir gün batıda doğur, doğuda batır bakalım. Fe'ti biha minel mağrib. Sen de onu mağripten getir. Batıdan doğur. Febuhitellezî kefer. Her kafir gibi bu kafir de rezil oldu. Sus pus oldu. Şaşkına döndü. Rezil oldu. Yenildi, mağlup oldu. Vallahu la yehdil kavmel zalimin. Sonuç. Cümle bu. İmanımızı tazeleyen cümle bu. Vallahu la yehdil kavmez zalimin. Allah zalim olan bir topluluğu asla hidayete erdirmez, amacına ulaştırmaz, gayesine ulaştırmaz. Oraya kadardı onun zulmü. Ondan sonra bitti. Değil mi? Dikkat edin. Bugün de aynısı olacak Allah'ın izniyle. Ev kellezî merre ala kariyetin. Burayı şöyle bu kafe yani e, mesel şeklinde anlayın. Hani yukarıda elem tere ilellezî hace İbrahim'e, elem tere elem tere meselellezî merre ala kariyetin ya da elem tere ila meselillezî merre ala kariyetin. Bir kariyenin üzerinden geçen bir köye uğrayan bu adamın meselesini ya da bu mesele gibi, bu hayat hikayesi gibi e bir hikayeyi bilmedin mi? Bir mesele bilmedin mi? Elem tere ila meselillezî, yani şu adamın meselesine bakmadın mı? Bilmedin mi? Merre ala kariyetin, bir köye uğramış. Ve hiye khâviyetun ala uruşiha, ve o köyde çatılar temellerine çökmüş durumdaydı. Harabe olmuştu.
Bu nasıl olacak dedi. Değil mi? Kale, o adam dedi ki enna yuhyi hadihillahu ba'de mevtiha. Allah Azze ve Celle bu köy yani halkı öldükten sonra fani toprak değil mi? Olduktan sonra Allah bunu nasıl tekrar diriltecek, ne şekilde yapacaktır dedi. Enna keyfe, nasıl yani, ne şekilde olur bu? Fe'amâtehullahu mi'ete amin. Allah Azze ve Celle bu adamı bin yıl öldürdü. Bin yıl meyyit olarak kaldı. Sümme be'asehu, sonra Allah Azze ve Celle onu diriltti. Kale, ve dedi ki Allah Azze ve Celle, kem lebiste, sen ne kadar kaldın, bekledin dedi. Kale lebistu yevmen ev ba'de yevmin. Dedi bir gün veya yarım gün, bir günün bazısı kadar. Dedi ben kaldım. Kale, Allah Azze ve Celle dedi ki bel, hayır, bilakis lebiste mi'ate amin, sen yüz yıl kaldın dedi meyit olarak. Vanzur şey, e, fenzur ila taamike ve şerabike. Şimdi bir bak bakalım yemeğine ve içeceğine bir bak. Lem yetesenneh, hiç kokuşmamış, değişmemiş ve bozulmamıştır. Yetesenne kelimesi sene kelimesinden geliyor. Sene kelimesi değişimin ifadesidir aynı zamanda. Yani üzerinden yıllar geçmiş olmasına rağmen değişmemiştir. Vanzur ila himarike, bir de şu bineğine bak, merkebine, eşeğine bir bak. Ve linec'aleke ayeten linnas, ve seni insanlar için bir ayet kılalım diye neticede. Vanzur ilel izami, ve kemiklere bak. Keyfe nunşizuha, o kemikleri te, tekrar nasıl, nasıl terkip ediyoruz, birleştiriyoruz. Sümme neksuha lahmen, ve sonra nasıl o kemiklere et giydiriyoruz. Bir bak bakalım.
Felemma tebeyyene lehu, onun için beyinelerle, kesin malumatlarla ortaya çıkınca, beyan olunca her şey, kal, dedi ki a'lemu ennallaha ala kulli şeyin kadir. Dedi ki ben Allah Azze ve Celle'nin her şeye kadir olduğunu biliyorum. Böyle söyledi. Bu şahıs hakkında farklı rivayetler vardır kim olduğuyla alakalı. Bununla alakalı tefsir kitaplarına bakabilirsiniz, ayrıntılara bakabilirsiniz. Şu ayeti de bitirelim. Ve iz kâle İbrahimu, bir de şunu hatırlayın. Hani İbrahim aleyhisselam demişti ki, Rabbi demişti, yani ya Rabbi, erini bana göster. Erini bana göster. E, keyfe, ne şekilde tuhyil mevta, ölüleri diriltiyorsun. Keyfe ile sorulan soru işin keyfiyetiyle alakalıdır. Şeklini öğrenmekle alakalıdır. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Kale, Allah Azze ve Celle buyurdu. Evelem tu'min. Ee, sen iman etmedin mi? Kale bela, dedi ki evet ya Rabbi ben iman etmişim. Velakin, fakat liyetmeinne kalbi, kalbim mutmain olsun, yatışsın, dürtülerim değil mi? Bu manada yatışsın. Ee, görmek, duymak gibi değildir. Yani ben nasıl ölüleri dirilteceğinin şeklini, örneğini görmek istiyorum. Bunu insanlara daha mutmain bir şekilde hani anlatabilmek için, yani kalbim mutmain olsun diye. Şeklini görmek, çünkü keyfeyle sorulmuş ya arkadaşlar. Kale, Allah Azze ve Celle dedi ki fehud erba'aten minet-tayr. Şu kuş türünden dört taneyi al. Fesurhunne ileyke, ve onları carileştir. Yani kendine alıştır, kendine okut, evcilleştir yani. Sümme ondan sonra ic'al, e, kıl, bırak, ala kulli cebelin, her bir dağın üzerine, minhunne, bu hayvanlardan cüz'en birer parça. Bu hayvanların Her bir parçasını, değil mi? Bir dağın üzerine koy. Sümme du'uhunne, sonra onları çağır, davet et. Ye'tineke sa'yen, dirilerek, koşarak, say ederek sana gelecekler. Ve'lem, sen bil, ennallâhe azizun hakim, şüphesiz ki Allah Azze ve Celle izzet sahibidir, hikmet sahibidir. Oldu mu arkadaşlar? Sadakallahul azim ve sallallahu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ala alihi ve sahbihi ve sellem.